Ananı! Öldüm ulan!
Öyle ölünür mü ya Allah'ım?
Yetişin dostlar! El bombasını gırtlağıma yedim. El bombasına kafa attım ya. <laughs> Hop, herkese merhaba arkadaşlar. Rainbow Six Ranked devam ediyoruz. Yanımda Ceyhun var ve Kıbrıslı Ömer var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk Menderes abi.
Hoş bulduk.
Ne, ne habersiniz be?
İyidir senden.
Ee, öyle. Öyle yani.
Adam bir şey bulamadı.
Öyle ha. <laughs>
Nereyi seçelim lan?
Vallahi ben biliyorum. İki aydır girmedim.
Nereyi seçelim abi? Oğlum Ceyhun.
Bar, bar backstore, bar backstore.
Barbackstore candır ya. Barbackstore candır abi.
Küçücük bir alan.
Evet, evet sonunda Ömer kardeşimize de kavuştuk. Ee, ne diyorsunuz beyler? Ee, satış olacak mı? Galibiyet mi olacak? Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Tak.
Ben sattım.
Ee, ne aldın sen? Ben görmedim de seni.
Kapkan.
Kapkan mı? Tamam, sattık abi.
<laughs> Adamda umut sıfır.
Tamam abi. Hayır, hayırlı işler abi.
<laughs>
Abi ben ş- Abi burada müzik var. Telif yemeyelim ya. Abi şurayı kır.
Yemen yemen.
Ben şurayı bir zırhlıyorum. Siz ne yapıyorsunuz agalar?
Ben hallettim
Jammer.
İçeri, içeri drone.
işte şeyleri yerleştirmeyi.
İçeride drone. İçeride drone. Drone içeride drone.
Nasıl içeride drone var ya? Üç tane cem
Aa.
Mute görevini yapsaydı.
abi.
Mute uyuyor ya. Mute.
Kusura bakmayın. <laughs>
Eski beni hatırlattı bu mute'da. Ben de o abiyi deli ediyordum, deli.
Ya sorma birader ya.
Hala be- beni na hala nasıl deli etme lafını duymadım şaşırırım.
Aynen.
Adam kendi bile şaşırdı yani.
Dur bakayım, ben sizin sesleri de bir arttırayım. Ee, sonra videoda şey çıkmasın. Az çıkmasın. Hadi bakalım. Abi duyuyorum ben herifleri.
Ben kameralara bakıyorum.
Abi ben tavana bakıyorum ya.
Tavandan yüzde doksan gelirler, onu söyleyeyim.
Bizden biri gitti.
Evet.
Tavandan gitti o. Büyük ihtimal yani öyle gördüm.
Ya ben de gittim.
Demedim.
Ben de gittim. Tavandan.
Tebrikler.
Gördüm gördüm ikisini de gördüm ben ama gitmedim.
Ananı! Öldüm ulan!
Öyle ölünür mü ya Allah'ım?
Yetişin dostlar! El bombasını gırtlağıma yedim. El bombasına kafa attım ya. <laughs> Yetişin!
Komşular yetişin.
Frost kaldı ulan!
Abi kaç kişi aldı o el bombasıyla?
Abi G G. G G.
Tek.
Ben mi?
Bitti.
Ee, <laughs> evet.
Kaybettik. Bitti, kaybettik.
Öyle dedin diye hepsini temizlerlermiş.
Kaybedeceğiz tabi abisi. Ceyhun gibi bir adam var bizim takımda.
Mission failed.
Ta- tavandan mermi
All friendly
Hı.
yiyor. Menderes gibi bir adam var.
Ama
El bombasına kafa atıyor. Ne bekliyorsunuz?
beni de sayaydın.
Yetişin dostlar, yandım ben, yandım. Neyse ben şimdi adamımı alayım da ben dağıtayım şuraları. Şimdi ver bakayım glass. Glass'ı ver bakayım.
Onu ben alıyordum.
Ta- İyi lan.
<laughs>
İyi hadi al bakalım glass. Ben ne alıyorum?
Yok ya sen al. Al al al.
Ee, termite alıyorum abi. Hadi. Hadi görelim bakalım artist.
Evet birazdan
Hadi görelim seni.
kör olacaksınız. Birazdan.
Hadi artist. Glass. Glass.
<laughs>
Glass.
Hiçbir yer seçmedik be.
Kim aldı Glaz'ı? Aldın değil mi Glaz'ı?
Evet.
Need to locate the hostage.
Göreceğiz bakalım Toto'nu.
Abi ben Glaz alacağım. Ben Glaz oynayacağım abi.
Öyle demedim ben.
Abi ben Glaz oynayacağım.
Öyle demedim.
O Glaz'la iş yapma, yemin ediyorum senin pipini kopartırım bak.
Kıbrıs'a gelirken iyi şanslı.
Abi üst kat, üst katlar, üst katlar, üst katlar. Üst, üst, üst. Üst, en üst.
En üst mü? Ben en üstteyim, kimse yok.
Okey, orta kat.
Hayır, hayır, aynen en üst, en üst, en üst.
Ten seconds before
Aynen en üst.
Göt oldu adam.
Buldum.
Bobby de nasıl gülüyor ya, nasıl hoşuna gidiyor ya.
five seconds.
Buldum.
Hostage located.
Aha tamam.
Hadi beyler. Sat, satın beyler, satın ya. Uğraşmayın, birbirinizi öldürün, hadi gelin. Neredesiniz abi? <laughs> Yapma lan.
<laughs>
Glass. Glass. Hadi, hadi oğlum.
Vallahi sık sıkasım gelmez değil ha.
Abi ben Frost'a gidiyorum. Bakalım o kadar parayı vermiş bu gerizekalı. Bakalım ne kadar iş yapıyor.
Yo bu Frost değil ki.
Ya pardon, Frost değil, diğer işte ya. Diğer kancık işte ya.
Kancık değil.
Bakın burayı patlatabiliyor muyum ben ya?
Evet. Ama şeyle patlat onu ya normal bekle ben patlatırım.
Aa, bok. Dur ben, ben patlatırım ya.
Al Allah Allah Sami. Dur dur bomba var. Be. Bak ya.
Ya Glaz öleceksin orada. Allah belanı vermesin ya.
Al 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 sen yap al. Al zıkkım olsun al.
Bırak. Bırak, Allah belanı vermesin. Bırak. Bırak. Ne yapıyorsan yap, uğraşmıyorum.
Direkt headshot yiyeceğim gibime geldi de.
Ben adamların dibindeyim.
Abi bomba attılar la yukarı. Neyse ben şurayı bir patlatayım.
Ömer gel. Shadow. Gel gel. Gel.
Haydi. Haydi. Öldür onu gözünü sevdiğim ya.
Oo.
Orada biri daha var.
Adama headshot atınca bir yirmi mermi daha atmayaydın iyiydi.
Hayır, orada da bir iki kişi vardı biliyor musun?
Bu görmedim onu, pardon o zaman. Ben de o şeye bak, diğer masanın altında vardı bir tane, vurdum kendini ama sonra beni öldürdü. Senin az önce saklandığın yerde. Sağ sağ.
Abi ben kesiyorum iyice ama bir türlü çözemedim ya nerede olduğunu. Şimdi burada bir gavat var.
Beni o öldürdü zaten. Yok o taraf değil, o taraf değil. Tersti, beni öldürdü. Kaçmış o zaman. Tam oradaydı aha.
Burada mı?
Baktığın yerde. Ha şu an orada Ceyhun olduğuna.
Evet, orada Ceyhun var. Evet. Abi çok...
Vardı.
Hadi be. Hadi be.
Ben Ha.
Abi nasıl öldürdü beni?
Ben seni izlemezdim, beni iki saattir.
Abi iki kurşunda nasıl ölüyorum ben ya?
Ben rage geçireceğim.
Op four eliminated all friendlies.
Ben nasıl iki kurşunda ölüyorum ya?
<laughs> Ya.
<laughs>
Abi nasıl ölüyorum ben iki kurşun ya? Nasıl oyun yaptın Ubisoft ya?
<laughs> Gerçekte sanki beş kurşunda ölüyorum.
Ver Castle'ı, Allah belanı versin ya. Bak Allah'ınızı seviyorsanız barı seçmeyin. Reading Room'u seçin. Gözünüzün yağını yiyem ya. Shadow seç bak, on, on saniyen kaldı, gözünü sevdiğim. Rook ha. Rook aldı son çok Rook. Sanki bir şey yapabileceğiz ya. Ceyhun da mute almış. <laughs> Adam her türlü scan yapıyor, buluyor yani. Keşke karşı taraf fuse alsa da.
Çünkü mute.
Keşke karşı taraf fuse alsa da patlatsa ortadaki herifi.
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
Vallahi onu ben bir kere yaptıydım. Zırh getirdim.
Kapatıyorum ben burayı.
Kapa kapa.
Sana sıkmadım değil mi?
İşiniz bitince Ceyhun şöminenin önüne de koy.
Yo yo yo. Tamam geliyorum.
Şöminenin önüne koy.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
O değil, burada bir tane küçük geçiş daha var aslında ya. Bak burada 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 bak. Bak burada. Bak burada da burada
Nerede?
Küçük geçişe koy önce.
da var.
Nerede nerede nerede?
Bak burada burada burada. Aferin.
Op four drone has located hostage.
Allah'ım ya Rabbim.
Aa, Allah senin be beynini.
Down to five seconds.
Hayır, uzaktan da e,
Be advised, Op four has visual on hostage.
abi fake atmam gerek bunlara. E, bu yüzden bunu buraya koyuyorum.
Endo. Endo.
Bunu buraya koy. Ya bir saniye kardeşim, dikkatimi dağıtma.
Buradan zırhını al da erken ölmeyesin.
Tamam tamam. Hayır, fake atma amaçlı bir şey koydum da oraya. Hem e, bariyer koydum hem e, duvar sertleş, yani kapı sertleştirme koydum.
Okey.
Nerede kardeşim?
Boş
İşaret koy, görmüyorum. Heh, burada.
Boş yer var mı koymam gereken duvara? Reinforce.
Valla bilmiyorum bro.
Yok gibi.
Burası var.
Ama şuraya ben bir reinforce'layayım. Ama gerçi buraları reinforce'lamaya gerek yok ya. Zaten buradan biri geldiğinde.
Bence var yanlardan aniden patladılarsa.
Abi bak, benim karşımı koruyun, bak karşı duvarı. Ben burada buradan keseceğim.
Nere? Bir dakika bakayım.
Bak ben burayı kesiyorum. Ben buradan gözüküyorum. Orayı koruyun. Solunu kes yani Ömer. Aynen. Sol taraf, sol taraf. Bak şu baktığım yer. Bak nereye baktığımı görüyor musun?
Okey.
Nereye bakıyorum? Oraya. Ha. Sen de orayı koru. Öyle yaparsan ben ölürüm ama. Oraya geçerse ölürüm. Senin sol tarafa geçmen lazım. Asiktir. Nereden?
Dakika bir gol bir tavandan.
Öldüm ben.
Öldü.
Aha has. Öldürdüm lan.
Koş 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 koş.
Öldürdüm Allah'ıma. Nasıl öldürdüm la ben onu?
<laughs> Vallahi.
Aa, beni nereden vurdu lan bu?
Şey tavanın orada bir tane daha var yani benim baktığım yerde şu an.
Aha aldım.
Vardı. Oy Mendo taşıyor.
O Ömer de aldı. Hadi. Üstte biri daha var. Patlat.
Üste bak, yandan geldiler.
Pat. Yandan. Nerede yandan?
Şey yandaki duvar patlattı bir tanesi. Şu bir tane büyük kapı var, iki tane orayı. Şu an olduğum yer.
Ha gördüm gördüm. Vur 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 abi. Benim on beş on üç canım kaldı benim. <coughs> E, e, Ceyhun sağını kes. Sa Aa sen üstü kesiyorsun.
Allah ben
Nereyi patlattılar?
Bilmem, şu an bakmam lazım.
e, üst, üstü değil.
Baktım sol duvarı.
Benim olduğum yerin solunda.
Ya iki, iki defa oraya patlattılar değil mi?
Op four, last stop standing.
Tamamdır.
Bir kişi var. Bir.
Çok süper, çok süper abi. Çok süpersiniz abi. Mükemmelsiniz. Abi ben üst, üst, üste odaklanmak. Üstten vurdular abi, üstten üstten.
Aynen
Üste biz
Patlat.
glass.
çıkıyor.
Glass var.
Üste ikimiz çıktık.
Glass var. Üstte.
Oha! Gördü yani. Glaz'a da ölmez inşallah. Öldü.
Abi süpersiniz ya. Yani yukarı çıkacak ne yaşadınız abi? Hani Ömer yukarı çıkacak ne yaşadın kardeşim?
Bir iki kill ben aldım. Şey, Glaz var deyince dedim öldürürüm herhalde ama.
Menderes abi o taraf değil. Diğer tarafı.
Aynen.
Hani o şömineden çıktığın an seni e, indirir. O taraf değil de onun karşısı.
Buradan mı geliyor?
Yo yo yo.
Acaba
Friendly, last
Nereden öldürdü abim?
nereden geldiğini öğrenmiş oldum.
Üst.
Bu akıllı hostage'ın yanında gelsin bence.
Abi bence hiç dokunmasın, yirmi sekiz saniye.
Soldan geliyor.
Oo.
Helal be sana.
O çok güzel.
Op four eliminated.
İşte bak strateji abi bu ya.
Mission successful.
Bu ya abi on numara, tamam, güzel güzel. Güzel round. Ama abi yukarı çıkan Ömer'e ben buradan diss atmak istiyorum. Ye yo, sen bir sen bir engelli, sen oynayamıyor Rainbow.
İki kere ben aldım.
Yeah. Bak hemen Glaz'ı aldı yeteneksiz ya, yeteneksiz.
Ben değil.
Ha iyi bari.
<laughs> Bu hemen bok atacak hemen.
Nereyi seçelim baba? Ben Fuse'da gitmem. Ben Blitz'le gideceğim.
Kaç.
Abi ben hatta ee, başka birini alacağım. Abonelerim sever. Abonelerim sever.
Oo, Montage.
Geliyorum. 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 Montage aldım, geliyorum. Bu oyun dönecek. Bu oyun dönmeli. Bu oyun e, inşallah.
Find the hostage.
Allah'a sığınıyorum hemen.
Parantez içinde dönemedi.
<laughs> Allah'a sığınıyorum abi. Abi bak oyunu taşımaktayım.
O kadar iddialı oldu. En son inşallah.
Abi i- i- zemin zemin kattalar. Giriş katı. Gördüm bile, gördüm bile buradalar.
Tam olarak.
Confirmed. The hostage has been located.
Yürü be Montage.
Zemin kattalar, tuvaletin oradalar abi. Tuvalet tarafı.
Oo tuvalet.
Tamam, o kadar detaya gerek yok.
İnşallah eee, şey yapacağız.
Alırız ya.
Zemin kat yani. O- onu bileyim de zemin katta.
Jammer var.
Ten seconds to go.
Karşı takımda smoke var.
Five seconds to insertion.
Abi ilk kat ne demek İngilizce lan?
Smoke o kadar değil ya bence.
İlk kat.
First floor.
Evet, first floor.
Hostage in sight.
Hmm, okey. O first floor şey olmuyor mu? İlk koridor.
Galiba.
Ne bileyim.
Ceyhun Allah belanı versin.
Gel.
Hollanda'da yaşıyorsun sen ya.
Tamam işte first floor e, birinci kat.
Bak.
Kat.
Giriş yapmamız gereken yer bizim Blitz'le, bak bu Armut Blitz'le ön kapı.
Giriş.
Sizin de arkadan dolanmanız lazım.
Ön kapıyı açayım.
Yani sen açma bir şeyi. Allah belanı versin, kim attı onu? Sen attın değil mi gerizekalı? Bir de gülüyor herif, altmış beş canım kaldı lan.
<laughs> Ben açıyorum dedim.
Açma kardeşim, sana aç diye rica eden oldu mu?
Yardım etmek. Tamam ya, aç.
Bak buradalar bak.
Oo Menderes abi.
Bak bu fake atmadır her zaman. Ananı. Ceyhun yine barzoluğunu döktürdü. Shadow sen neyim? Seni guardlayacağım. Patlat şurayı şimdi. Hadi şimdi patlat. Şimdi patlat.
Hadi Ömer.
Al.
Öleceğim zaten hemen. O yüzden arkamda dur. Hemen öldür.
Hadi koş.
Aa öldür dedim. Gir içeri öldür. Adamlar bana sıkıyor. Niye girmiyorsun Ömer?
Ya. Girdim.
Ya Ömer, yemin ediyorum yüzyılın en barzo herifi seçiyorum seni.
Arkandayım hemen.
Ömer. Girmemişsin ki. Ölmüşsün hemen.
Girdim. Bir kişiyi kafadan aldım, diğerini yaraladım.
İki kişi.
Ekişi kafadan alacağım ben.
Nereye almışsın? Üç duruyor. Kilin üç duruyor.
Op four last stop standing.
Ya, ah, yeniyor muyuz?
Bir kişiyi aldım.
Yeniyor muyuz?
Abi bizim glass iş yapıyor.
Dönüyor mu?
Bizim glass taşıyor ya.
Yes!
Op four eliminated.
Dönecek demiştim. Dönecek demiştim. Montage aldım, oyun döndü.
Bu kadar çaba.
Oyunu döndür. <laughs> Hiçbir şey yapmadım ama oyun döndü. Biliyordum. İş yapacağımı biliyordum.
Hiçbir şey.
Abi Rook'u ver bana, defol git. Ne yapıyorsanız yapın abi. Rook'u alayım da ben. Ee, nereye?
YouTube'a bırakaydık bu sefer.
Reading Room abi. Reading Room. Reading Room'da kazandık çünkü geçen sefer.
Hı, aynen.
Üstten geldiğinde bir daha kafamı çıkartırsam en adi kaşarım yani.
<laughs>
<coughs> Hayatta çıkartmam.
Büyük laf.
Hayatta çıkartmam ya, umurumda olmaz yani. Ama çok güzel yerlere bariyer koymuşum. O e, güçlendirme, do- e, kapı güçlendirmesini çok güzel yerlere koymuşum. Şu an kendimi tebrik ediyorum.
Tamam.
Oyunun e, galibiyetteki payım büyük.
İşaretle.
You need to keep the hostage secure.
Bak şimdi.
İşaretle.
Fortify the room.
Mute iyi iş yap.
İşaretle, ben oraları kapatayım.
Kötürüm kötürüm iş yapma, tamam mı?
Tamam abi.
İşaretle oraları kapatacağım.
Ben de
Ha?
İşaret lazım. Aman boş ver.
Aa geldi bile. Gördüm seni oğlum, kaçma. Geldi oğlum.
Ah! Shadow.
Ben de o içeri.
Aa güç duvarları güçlendirecek adam yok değil mi bizde?
İçeride.
What the fuck. Neyse ben şuraya koyuyorum zırhları. Buyurun ee, alın. Çerez ee, niyetine. Ee, bu eli kay- kaybedersek çünkü ben bir, bir saat kendime gelemem. O yüzden şuraları da bir reinforce'layın, gözünüzün yağını yiyeyim. Hay size kurban. Abi şuraları da reinforce'layın size zahmet.
Bende var mı bilmiyorum. Ha varmış.
Süpersiniz abi. Abi yalnız benim pusacağım yere pusan kapkanın ağzına sıçayım ya. Dur bırak. Bırak lan. Orası benim. Defol git. Defol git. Burası benim. Burası benim. Bırakmam kimseye. Bırakmam. Çık git. Aha. Aha. Bak tararım seni Ceyhun, defol git.
Tamam.
Çek git. Oğlum bak bu oyunu alamazsak ikinize de ağır küfür ederim bak ha. Adam gibi oynayın. Abi hepiniz ortadasınız Barzo ya.
Diyene bak.
Abi odanın diğer tarafına gidin biriniz ya Ceyhun. Karşı, karşı
Ben gidiyorum
Tamam tamam.
tarafa geç ha.
zaten.
Heh, toş bin diyeyim senin. Yalnız inşallah benim yan tarafımı patlatmazlar. Patlatırlarsa eee eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne.
Ya Ömer.
Az önce ben... Eee gidiyorum lan. Ne bok yersen gidiyor.
Shadow oraya gitme. Patlar orası.
Abi burada şey ya.
Alo. Abi buraya kapatacağız kendimizi, çıtır çıtır keseceğiz. Yalnız Canı Tez ve Ceyhun tam bir ölüm meleği şu an yani.
Biliyorum ya.
<laughs> Ölmek için aday herifler ya. Aldım herkes zırhını. Almış, aferin. Aa sağdan geliyorlar. Benim olduğum yerden geliyorlar. Shadow. Shadow Allah belanı verecek ya.
Be advised, Op four has visual on the hostage.
Drone'u korudum sana. Drone'u drone'u. Endo geç bunun arkasına.
Oh shit, geliyorlar.
Oğlum o kadar boktan bir yere kurdun ki kaldırsan onu oradan.
Geliyorlar. Bomba attılar.
Ha.
Hay ebenin, ben öldüm.
Yaraladım herifi. Ayağını vurdum.
Ben öldüm. G G.
Abi ışığı kestiler lan.
Merdivenlerin orada.
Ee, Ömer. Ömer dikkat et. C dört atacağım.
Abi benim orada, benim orada, benim orada.
Merdivenlerin orada söyleyeyim.
Bir de üstten geliyorlar Ömer.
Abi beni nasıl öldürdün?
Allahu Ekber.
Abi benim o tarafta ya. Yerde. Çaprazda direkt.
Ya hadi be. Ben de sattım.
Biz üçümüz öldük.
Bravo, bravo, bravo. Nice, nice job.
<laughs> Abi bildin ikiye karşı beş.
One friendly remaining. Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Gözünün önüne vurmuş herifi ya. Adam dağlara taşlara bakıyor ya. Allah'tan bir round daha var. Allah Allah'ım ya. Allah'tan yani.
Ha doğru ranked'da bir round daha var.
Glaz'ı bu sefer ben alıyorum. Küfür ettirtmeyin bak. Seç burayı seç. Glaz'ı ben alıyorum. Glaz şu an Glaz. Yalnız var ya, Glaz'ı aldım mı kesin ben satarım ha. Kesin yani. Kesin ağzınıza laf veririm şimdi ben. Kesin ağzınıza laf vereceğim yani.
Bak kendini nasıl da biliyor.
Ya bırak ya, bırak ya Shadow ya, bırak ya, bırak ya, bırak oğlum.
Bak kendini. <laughs>
Need to find the hostage.
Bırakın.
Ya bırak bu kasıyor.
Bul, bulun şu hostage'ı bulun. Kafasına ben sıkacağım hostage'ın.
<laughs>
<laughs> Allah'tan ranked, yoksa şu an burada çileden çıkıyordum ha.
Adam rage geçirir.
Aa burada Barzo.
Aa burada.
Aa bak Barzo. Önü gözünün önünde tekledim herifi. Böyle bakıyor. Barzo. Barzo United.
Ben adamı falsoladım anasını zaten. Görmedi bile beni. Ah.
Canı Tez Türk mü acaba? Çok merak ediyorum şu an.
Borak mı?
Ten seconds before insertion.
Bu arada e, bug'a girdiğinde tekrar spawn yerini seçme yeri geldiğinde o bir bug oyun başladığında geçiyor.
Five seconds to go. You are clear to engage.
Heh.
Find the hostage and proceed to extraction point.
Skin'ime bak bak bu skinle her şey daha kolay kardeşim. Anladın mı?
Ha Türkmüş. Canites.
Mendo bence sen yukarıdan in.
Evet, yukarıdan gideyim de e, hemen öleyim değil mi? Vay Ömer vay.
E tamam ya, ne istersen yani.
Canı Tez kimi taradı ya bu? Abi nerede şimdi şey bizim? Bul bulduk mu şeyi?
Ee, hayır.
Bulamadık değil mi? Hostage'ı.
Ama ikinci katta.
Hı hı.
Ceyhun'un olduğu yerde yani. Çünkü bizi ikimizin de dronlarını orada öldürdüler.
He aynen.
Biz en üst kat, kata bakıyoruz şu an.
Adam oraya jammer koyacaktı mute. İndirdim. Ömer dikkat et.
İndirmişsin.
Bekle, bomba atacağım içeri.
Tamam. Ya hayır. Hayır. Beni öldürüyordun.
Adam.
Farkında mıydın?
Ciddi oraya kadar gelir mi?
Dur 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 bak. Ben buraya breach charge koyacağım da. Bir dakika ya.
Jump face.
He, Ömer.
Ha.
Breach charge şey diyorum. Dikkatli ol.
Ben zaten ebesinin nikahındayım, o yüzden sorun yok.
Abi ben şuraya e, çekilsene Ceyhun. Şurayı bridge'leyeyim ben de.
Ee, Rook var kalkanlı.
Gördüm gördüm neredeler, bekle. Gerçi bomba atamam. Atamam yani, ölür.
Ee, what the fuck?
Ben ben.
Ha tamam.
Buradalar.
Tamam.
Nerede?
İşaret atarım. İki saat.
Adam gözüm önümde düştü.
Can verdi. Ben de o şöminenin orada çok var. Oradan nişan alıp öldürebilin sen onu.
Ya hadi be ya. Adam alacaktım ya. Puls.
Şöminenin önünü. Abi beni guardlayacak biri var mı?
Var var. Bir tane var sadece.
<clears throat> Menderes abi orada kimse yok. E, şimdi ateş ettiğin yerdeler.
Şömine... Bence Rushline nasıl sadece?
Yani. Hani.
Şöminede kimse yok lan.
Orada gördüm, bana iki kişi ateş etti oradan.
Abi.
Ha, aynen aynen. Var var var. Ben de öyle oldum.
Abi benim sağımı solumu tutacak ki hiçbir adam yok ki.
Yukarı gitti Allah'ın zeka küpü.
Abi orada kimse yok.
Yok. Tamam.
Kesin ölecek o herif. Bir şey olacak orada.
Yok adam aldı.
Ölüp kalacak başımıza.
Alsın alsın abi alsın.
Abi orada kimse yok.
Nerede?
Senin o daha demin baktığın yerde kalkan.
Friendly last operator.
Bende o yukarıda kamera var.
fifteen seconds remaining.
Tamam tamam.
Adam topuğuna topuğuna sıktı.
Bari ölme.
ten seconds.
Ve bir şey diyeyim, tek kaldın.
Benim mi?
Hadi be. Aha. Aha ölmeden bir kişi aldı.
Vay.
We have been
Ah! Yalnız dağıttım değil mi ben biraz orayı?
Eh.
Dağıtırım lan sizi modern.
Birini bayılttım. Aa, kendi adamını öldürmüş salak. Ama beni de öldürdü tabii.
Vallahi ya.
Evet, kaybettik. Lost.
Evet.
Ne, ne yazık ki.
Evet. Demek ki neymiş? E, takımda çok fazla Türk olmaması gerekiyormuş.
<laughs> Dört tane Türk.
E, en azından dört kill almışım.
<laughs> Üç tane yeter de artar bile.
En azından kill almışım. E, bu da bir şey diye düşünüyorum. İzlediğiniz için <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
Ha, rütbemi öğrendim.
E, kendinize iyi bakın diyelim. Değil mi? Hoşça kalın. Bay bay.